Ekonomi Dünyası programı olarak İstanbul Bahçelievler'de faaliyet gösteren Saraylı Kapitone'ye konuk oluyoruz. Firmanın yönetim kurulu başkanı Hanifi Şanlı'dan genç yaşta ulaştığı başarılar ve faaliyetleriyle ilgili bilgiler alıyoruz.
Ben Aksaraylıyım. Ee, dört yıldır aynı yerimde e, iş yerim var. Ee, yirmi.
Kaç yaşındasın? yirmi yaşındasın.
Ya ilk işe başladığım zaman ben tek başımaydım zaten. Yanımda herhangi bir yardımcı, çalışan vesaire yoktu. Ee, hani şöyle söyleyeyim, haftada haftanın beş günü uyumuyordum zaten. Bir altıncı günü, yedinci günü uyuyordum. Hani haftada iki gün belki uyuyorumdur ya da uyumuyorumdur. Ee, hani demek istediğim bazen zorlukları göze alıp sonunda rahatlığa kavuşmak daha güzeli. Ha, çok şükür o yollardan geçtik ama şu an hala zorlu bir sürecimiz var. Bu nasıl oluyor? Yine gece üç dörtlere kadar e, devam ediyor hala çalışmamız. Müşterimize ürün vermek için vesaire. Biz e, yatak üreticilerine yatak kumaşı, yatak malzemeleri, e, işte yatağın içinde bulunan sekiz tane ham maddeyi temin ediyoruz. Onlara ulaştırıyoruz. E, yatak imalatçılarımız da bu ürünleri direkt halkımıza e, ulaştırıyorlar. Hani sabah uyandığımız yatak. Ya bundan hariç biz yatağın kumaşını üretiyoruz ama e, yatak kumaşından hariç yatağın içinde bulunan malzemeleri de tedarik edip müşterimize veriyoruz. Bunlar e, yatağın belli başlı sekiz tane ham maddesi var. Bu sekiz ham maddeden e, altısını çok kolay bir şekilde temin edebiliyoruz biz. İşte yatağın kenar kısmı biyesi, yatağın ilacı, yatak süngeri, yatağın kumaşı, yatak naylonu vesaire vesaire. sekiz çeşit ham maddesi var.
Evet.
Ee, bizim ama e, ilk yani ana ürünümüz kumaş. Kumaş üretimi.
Firma olarak faaliyetleriniz nelerdir?
Şimdi ilk kumaşın e, ham maddesi iplik zaten. İlk bizim kumaş üreticilerimiz var, tedarikçilerimiz. Bunlar e, ipi alıp e, makinelerde kumaş haline getirip, bu işte örme makineleri, jakar makineleri var. Bunlardan kumaş haline getirip bize veriyorlar kumaşı. Bunun altına biz besleyip elyaf, elyaf firmaları var. E, elyaf alıyoruz. Malzemeyi kalınlaştıran e, süngeri var. E, İstanbul firması. E, buradan alıyoruz süngerimizi. Bunların üzerine dikiş yapıp müşteriye veriyoruz. E, yorgan e, kapitönesi, mont kapitönesi yapılabilir. Ama bizim sektörümüz e, yatak üzerine olduğu için biz yatak imalatçısına, aynen uzmanlık alanımız bu yani.
Uzmanlık alanınız o.
E, diğer kısımlarda işte başka arkadaşlarımız faaliyet gösteriyor. E, yatak kumaşında e, jakar artı örme kumaş olarak ikiye ayrılıyor. Bunun daha bel- belli çok çok e, çeşitleri var. Ama bizim kullandığımız genellikle jakarlı ve e, örme kumaşlar. E, çeşit olarak da e, bizim elimizde şu anda otuza yakın bir çeşit var jakarlı ve örme grubunda. Hani bu şekilde çalışıyoruz. Tabii bu kumaşların klimalısı var. E, tavşan tüy dediğimiz özel kumaşlar var. Daha sonra e, örme kumaşlarımız var. Ekonomik kumaşlar var. Yani bütün herkese hitap edebileceğimiz, yapabileceğimiz kumaşlar elimizde mevcut şu anda.
Üretim kapasiteniz ne kadar?
Aylık e, ortalama yetmiş ile seksen bin metre arası kumaş üretimimiz var bizim. E, bu parkuru daha da büyütmek istiyoruz tabii ki. Bunu da büyütmek için yeni makine parkuruna ihtiyacımız var. Yeni bir iş yeri.
Firma olarak olmazsa olmazlarınız nelerdir?
Ya ilk başta dürüstlük geliyor. Hani hem müşteriye karşı hem e, malzeme tedarikçimize karşı. Yani şöyle ki müşterimiz mesela bizden bir ürün istediği zaman zamanında vermek, gününde vermek çok önemli. E, artı müşterinin ayağına hizmet götürmek benim için çok önemli. Yani müşteriyi, müşteriye güzel hizmet vermek benim için önemli. Değerli, onu değerli kılmak, ona kendini değerli hissettirmek benim için önemli, vazgeçilmez olaylardan bir tanesi. Ee, bizim şu an kapasitemizde bulunan yüz müşteriden en büyüğü ve en küçüğüyle beraber en küçüğü aylık beş yüz liralık alışveriş yapar. Aynı ilgi en yükseğe beş yüz bin liralık alışveriş yapar. Ona da aynı ilgiyi gösteririz biz. Yani bizim birinci şeyimiz bu. Ee,
Müşteriler arasında bir
ayrım yok yani hiçbir şekilde. Hepsi bir e, çizgidedir yani benim için. Hani birisine fazla ilgi gösterip değer gösterip birisine az ilgi gösterme diye bir olay yok. Yani benim birinci vazgeçilmez olayım bu zaten. Beni tercih etmesinin sebebi e, şöyle ki bütün müşteriye ben zamanımı ayırıyorum, vaktimi ayırıyorum. Hani şöyle ki bir müşteri gibi değil de bir dost, arkadaş gibi müşterime gidiyorum ben. Hani e, yani insanı insan yapan ona değer vermesi zaten. Hani insana değer verdiğini hissettiriyorum ben yani. Bir insana çok değer veriyorum.
İzleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ya benim üç kelimeyle öz- özetlersem yani ya da üç cümleyle düzgün ve dürüst olmak, müşteriye değer vermek, e, Çalmadan çırpmadan müşterinin malını teslim etmek.
İlerleyen süreçteki hedefleriniz nelerdir?
Ya benim hedefim e, Türkiye çapında her yere, yani Türkiye'nin seksen bir iline de mobilyanın yoğun olduğu yerlere bir pazarlamacı yetiştirmek. Bu pazarlamacılar aracılığıyla ürün göndermek. Ee, şu anda bir kumaş üretimimiz var sadece. Diğer malzeme, malzemelerimizi şey yapıyoruz. Al sat üzerine işte sünger.
Evet.
Ee, ben bunu büyütüp örnek vereyim kumaş üretiminden sonra bütün malzemelerin tedariğini yapabilecek bir yer, hani bir bina vesaire. Bütün Türkiye'ye yayılabileceğimiz bir hedefim var yani. Pazarlamacıyla ürün gönderebileceğimiz Türkiye'nin her yerine. Ee, bu da işte ne zaman olur bilmiyorum. Bizim hitap ettiğimiz grup İstanbul. İstanbul dışına biz çıkamıyoruz. Hani İstanbul içi sadece.
Evet.
Ee, İstanbul dışından da
Mesela Kayseri, Konya, buralardan sorular da mobilya grubunda Ankara ki
evet. E, aynen. Ya talepler var ama biz e, cevap veremiyoruz oralara şu an. Ama cevap verebileceğimiz günler olacak illaki. Bu bir yıl sonra olur, iki yıl sonra olur, altı ay sonra olabilir. Ee, ama ürünümü, ürünümüzü tedarik ettiğimiz yerlerin hepsi şehir dışında. Kayseri, Konya, işte Uşak. Ürünlerimizi bu yerden alıyoruz. Kapitoni'ye sokabiliyoruz.
evet yani
Hani ama müşteri çevremiz geneli İstanbul'da yani.
İstanbul'da.
yüzde doksan İstanbul. Buradan ilk öncelikle müşterilerim hepsine selam olsun. Ee, çok değerli esnaf e, arkadaşlarımızdan Ercan Soykumaş. Artı e, malzemecimiz Kayseri'de Dörtler Malzeme. Ee, en samimi olduğum, en samimi bulduğum müşteri, müşterimden Demirtaş Mobilya. Hepsine sevgi ve kucak dolusu selamlar. Sevdiğim bir kuzenim var. İs, ismi Oğuz.
Evet.
Ona selam olsun. Onlar da Konya'da e, yemek, yani yemek, res, e, aynen yemek işiyle uğraşıyorlar. Lokantaları var. E, mut, mutlu Mutlu Börek Evi olarak geçiyor. Onlara da selam olsun. Yani bütün akrabalarıma selam olsun.